Sizdeyiz değil mi arkadaşlar?
Evet, merhabalar değerli basın mensupları. Bütünsel sağlık ve sürdürülebilir yaşamın desteklenmesi amacıyla Bodrum Sağlık Vakfı tarafından düzenleyeceğimiz 4. İyilik Şenliğimizin basın toplantısına hoş geldiniz. İyilikle büyüyen bir toplum inşa etmek sizce mümkün mü? 28 yıl önce Bodrum Sağlık Vakfı'nı kuranlar sizce ne düşünmüşlerdi? Kurulan bir sistemi sürdürülebilir kılmak ve yaşatmak ve bir o kadar da değerli, belki de yaşatmak da bir o kadar değerli, belki de daha değerli. Bodrum Sağlık Vakfı kurulduğu günden itibaren şeffaf ve doğru yönetim şekliyle Türkiye'ye rol model niteliği taşıyan 200'den fazla öğrencisi, 100'den fazla gönüllüsü ve 35 çalışanı ile vakfımız Bodrum'un en önemli, en anlamlı sivil toplum projesidir. Birçoğumuz vakfın kuruluşuna şahitlik etmedik ama bu iyilik hareketin hep içinde olduk. Gerçekten Bodrum Sağlık Vakfı güzel projelerle toplumun önünde her zaman yer alıyor. Bu senede 19 Ekim Cumartesi günü Herodot Kültür Merkezi'nde İyilik Şenliği'nde bir araya geliyoruz. Bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Ben birbirinden değerli konuşmacılarımız olacak, atölye çalışmalarımız olacak, stand katılımcılarımız olacak. Bu konuda detaylı bilgiler için ben arkadaşlarıma söz veriyorum. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Saygıdeğer basın mensuplarım, hoş geldiniz. Bizi çok mutlu ettiniz. Aramızda gördüm sizleri. Vakıf gönüllümüz Meltem Gökkan'ın Mekanda Hareket, Yaşamda Bereket felsefesiyle doğan İyilik Şenliği 2019 ve 2022 yıllarında Marina Yacht Club'ın ev sahipliğiyle gerçekleşti. Burada bireylerimizin eğitim ve rehabilitasyonu desteklemek, farkındalık oluşturmak ve kaynak yaratmak amacıyla ikinci el kıyafetlerinin satılıp iyiye dönüştürülüp hayata geçirildi ve vakfımıza kaynak sağlandı. Takıdan giyime, dekorasyondan tekstile, kozmetikten aksesuara, yüzün üzerinde yerel ve ulusal marka şenlikteki yerlerini aldılar. Hediye çekişleriyle renklenen şenliğimiz, keyifli alışverişin yanı sıra hobi, sağlık ve kişisel gelişim alanlarında da gerçekleşen atölyelere katılma şansı buldu.
Geçen sene üçüncüsüne düzenlediğimiz iyilik şenliğimizde daha farklı ne yapabiliriz diye düşündük. Ve gönüllerimizle, desteklerimizle farklı bir deneyim alanı sunalım dedik. Çünkü biz bağışlarla yürüyoruz, gönüllerimizin destekleriyle ilerliyoruz. Nasıl farklı bir alan yaratabiliriz ve neler yapabiliriz diye düşündük. Ne yaptık peki? Bütünsel sağlık ve sürdürülebilen yaşam konuları üzerinde uzman kişileri konuşmacı olarak şenliğimize davet ettik. Her bir konuşmacı kıymetli bilgilerini paylaştılar. Kendi alanlarında en iyilerle atölye çalışmalarını gerçekleştirdik. Farklı deneyimler yaşadık, eğlendik, öğrendik. Yeni bir adım diyerek kendimizi keşfetme, dönüştürme yolları aradık. Ve birçok da markanın ürünlerini standlarda yerini aldı ve şenliğimizi renklendirdi. Bu şenliğin en anlamlı yanı şu, bir araya geldiğimizde neler başarabileceğimizi görmek, bir olmanın ve birlikte yaratmanın keyfini yaşamak, iyilik dolu adımları, mucizelere tanık olmak. Ve bizimle beraber biz kocaman bir kalplerle bir araya geldik. Yönetim kurulu dışında gönüllerimizle oluşturduğumuz bir komitemiz var. Hep beraber yol alıyoruz. Ve izninizle hepsini tanıştırmak isterim. Afet Aksu burada, Mehtap Türk, Nevin Yağmur, Gülçin arkadaşımız, Gülçin Dalcı, Cansın ve ekibimiz daha çok büyük. Şu anda katılanları sayabiliyorum. Ama daha ekibimizde yer alan, komitemizde yer alan arkadaşlarımız var. Hepsine gönülden teşekkür ediyorum. 19 Ekim Cumartesi günü Herodot Kültür Merkezi'nde iyilik şenliğimize davet ediyoruz. Katılarak kendinize bir iyilik yapın diyorum. Saat 11'de programımız başlıyor. Bu senede yeni bir ben diyoruz. Bütünsel sağlık ve sürdürülebilir yaşam konularına değinmeye devam edeceğiz. Vakfımızı Bodrum Sağlık Vakfı sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz detaylarımızı. Yine konuşmacı konuklarımızın konuları, konuşma atölye saatlerimiz, akışımız, katılım sağlayan standlar hepsi sosyal medya hesaplarımızda yer almaktadır. İyilikle buluşalım diyorum. Ayaklarınıza sağlık, esen kalın. Teşekkürler.
Peki programı?
Gözde de konuşmacılar ve atölye hakkında küçük bir bilgi verecek
Hı.
Aslında söylenecek birçok şey söylediler.
sizlere.
Öncelikle geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için. Bu sene dördüncüsünü düzenlediğimiz İyilik Şenliği'nin programı yine dop dolu. Şeyi belirtmek isterim. Bu şenlik aslında vakfımızın Bodrum'a bir hizmet sağlayabilme fikri ile bu tarafa evrildi ve tüm atölye ve konuşmalara katılım ücretsiz olacak. Alışveriş alanı saat 10'da açılacak şenliğimizde. 11'deki açılış seremonisinin ardından yine sponsorlarımızdan The Life Co'nun Wellness Direktörü Gonca Yarımer ve Doktor Bedrettin Ulusoy sahnede olacaklar. Bizimle sağlıklı, uzun, kaliteli yaşamın sırlarını paylaşacaklar. 14'te Sayın Devrim Erbil ve Uğur Batı sahneyi paylaşacak. Konu sanat. Çok keyifli olacağına eminim. Ardından Yonca Tokbaş bizimle bir sohbette bulunacak. Ardından da bir imza günü var. Kendisi satılan tüm kitapların gelirini vakfımıza bağışlayacak. Ayrıca teşekkür etmek isteriz bunun için kendisine. Yine saat 16'da çok kıymetli Hazreti Mevlana'nın torunu, Uluslararası Mevlana Vakfı Başkanı Sayın Esin Çelebi Bayru tasavvuf üzerine çok kıymetli bir sohbet paylaşacak bizimle. Son olarak saat 17'de de sevgili Meriç Fıratlı ve Yossi Yüksel Bakış'la bir ses yolculuğu, ses meditasyonu deneyimleyeceğiz. Öte yandan dinleyicilerimizi çok güzel hediyeler bekliyor yapacağımız çekilişte. Bunu hatırlatmak isterim. Yine atölyeler dop dolu, çocukları da unutmadık. Detaylı program zaten Bodrum Sağlık Vakfı Instagram adresinde yer alıyor. Oradan ulaşılabilir. Herkesi bekliyoruz şenliğimize.
Evet. Bir de Marina Yat Kulübü'ne çok teşekkür ederiz ev sahipliği
Aynen.
Evet.
için. Sağ olsun.
Evet, 2019'da biliyorsunuz ilk Marina Yat Kulüp bizi ağırlamıştı.
Evet.
Sevgili Meltem Gökhan'ın fikir anneliğiyle başlamıştı bu iyilik hareketi. 2 sene bizi ağırlamıştı Marina Yat Kulüp. Daha sonra konuşmacılarla beraber Herodot'ta artık başladık. Sağ olsun belediyemiz de bize orayı bir ücret almadan yeri bize veriyor. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.